Benim adım Arda. yirmi dokuz yaşındayım. Sessiz bir kasabada tek başıma yaşıyorum. Burada hayat genelde sıradan geçer. İş, eve dönüş, sonra uzun geceler. Ama bazen geceler fazla uzun olur. Sanki hiç bitmeyecekmiş gibi. O gece de öyleydi. Yağmur damlaları cama vuruyordu. Evin içinde tek başımaydım. Sadece duvardaki saat eşlik ediyordu bana. Sessizliği bozmak için biraz müzik açmayı düşündüm ama elim gitmedi. Her şey sıradan görünüyordu. Ta ki o an fark edene kadar. Penceremin karşısındaki sokak lambasının altında uzun bir gölge duruyordu. Bir adam mıydı yoksa göz yanılması mı bilmiyorum. Ama kıpırdamadan orada bekliyordu. İçimde tarifsiz bir ürperti yükseldi. Tam perdeyi kapatacakken zihnimde bir fısıltı yankılandı. Beni görüyorsun. Sanki nefesim kesildi. Perdeyi kapatamadım. Bedenim donmuştu. Bir an gözlerimi kapattım. Açtığımda o artık yoktu. Boş sokak, boş ışık. Tam rahatlayacakken gözüm cama takıldı. Yansımamın arkasında bir şey vardı. Birkaç saniye kıpırdamadan bana baktı. Sonra başını yana eğdi. Ayaklarımın altındaki halı dalgalandı. Sanki ev nefes alıyordu. Kapıya koştum ama kilitliydi. Kilitlememiştim. Biliyorum. Arkadan ağır, sürüklenen bir ses duydum. Zincir sesine benziyordu. Döndüm. Duvardaki gölgeler ayrılmaya başlamıştı. Kendi gölgem bir anda önümde durdu ve bana baktı. Korkudan kalbim yerinden çıkacakmış gibiydi. Kalbim sanki beynimde atıyordu. Gölgem sonra bana bakarak konuştu. İşte şimdi sıra sende. Gözlerimi kısıp karanlığa alıştırmaya çalıştım. O boşluk, gölgemsi varlık hala oradaydı. Sanki nefes alıyordu, canlı bir birey gibi bekliyordu. Bir adım geri attım. Halının altında bir şey hareket etti. Soğuk, canlı bir nefes gibi. Ve bir anda kendi sesimi duymaya başladım. Ama kelimeler bana ait değildi. Adeta kendi sesim şunları söylüyordu. Bizi görmeliydin.
Şimdi sırası geldi. Eskiden yorgunluk akan gözlerimden bu sefer korku sızıyordu. Ama kaçamazdım. Biliyorum, buradan çıkış yoktu. Elimi uzattım. Gölgem bana doğru hareket etti. Parçalanmış bir gerçeklik içinde sıkışmıştım. Fısıltılar içime doldu. Söylenen kelimeler anlaşılmıyor ama anlamları açıktı. Burası onların dünyasıydı. Anladım ki ben artık tek değildim. Ve artık onların dünyasına doğru yola çıkmış, adeta zorla çekiliyordum. Derken o esnada bayılmışım. Gözlerimi açtığımda artık odada değildim. Her şey siyah ve yoğun bir sisle kaplıydı. Nefes almak çok zordu. Zaman ise yavaşlamış gibiydi. Sanki bir kara delik dünyayı yutmuş, zaman diye bir şey ortada kalmamıştı. Zorla ayağa kalkıp adımlarımı atmaya çalıştım. Ama sanki zemine yapışmış gibiydim. Her hareketim gölgeler tarafından izleniyordu. Fısıltılar yükseldi. Sadece duymak değil, hissetmek mümkündü. Her kelime zihnime birer birer kazınıyordu adeta. Buradasın artık, bizimle. Kendi yansımam bana doğru yürüyordu. Her adımda kalbim sıkışıyor, nefesim daralıyordu. Artık kaçış yoktu. Onlar her yerdeydi ve ben onların dünyasına çekiliyordum. Korku her hücremi sarmıştı. Ama en kötüsü hala kendimi Arda olarak hissediyordum. Ve fısıldadılar tek ses haline gelerek, artık bizimlesin, artık görüyorsun. Öleceğimi hissettim. Arkamda bırakabileceğim hiçbir şeyim yoktu. Nereye baksam gölgeler vardı. Sonsuz bir boşlukta kendi korkularımın yankısıydı hepsi. Ama içimde bir ses hala fısıldıyordu. Vazgeçme. Gölgeler üstüme yürüdü. Kolları yoktu, yüzleri yoktu. Ama her biri benim korkumun şekle bürünmüş haliydi. Kalbim göğsümü parçalayacak gibiydi. Dudaklarım kendiliğinden kıpırdamaya başladı. Dua okumaya başladım. Her kelimeyi söyledikçe karanlık geri çekiliyordu. Ama gölgeler kolay kolay bırakmıyordu. Bir an aynadaki halimi gördüm. Yüzüm gölgelere benzemişti. Sadece gözlerim farklıydı. Daha güçlü okudum duayı. İçimdeki korkuya değil, içimdeki ışığa sarıldım. Ve bir anda sessizlik oldu. Gölgeler sustu. Karanlık yok oldu. Gözümü açtığımda odamdaydım. Gece devam ediyordu. Hemen başucumdaki Kur'an-ı Kerim'i elime alıp okumaya başladım. Okudukça sabah oldu. Gözlerime inanamadım. Ertesi gün yaşadıklarımdan sonra evden çıkıp başka bir şehre taşındım.
Şu an hem ruhen hem de bedenen çok rahat ve huzurlu hissediyorum. Sizce benim yaşadığım şey ne olabilir? Yorumlarda belirtirseniz çok memnun kalırım. Bu tür hikayelerin daha çok gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.